Bugün The Unicorn ya da diğer adıyla tek boynuzlu at kara deliğini konuşacağız. Bilim insanları iki bin yirmi iki yılında keşfettikleri ve çok yüksek ölçüde emin oldukları dünyaya en yakın kara delik olan Gaia B H bir kara deliğini keşfettiler. Bu kara delik başka bir videomuzun konusu olacak. Ancak Gaia B H bir keşfedilmeden önce Ohio Eyalet Üniversitesi'nde yapılan bir çalışmada dünyaya en yakın kara deliğin tek boynuz kara deliği olduğu düşünülüyordu. Tek boynuz kara deliği, Samanyolu galaksimizin tek boynuz takım yıldızı bölgesinde yer alır. Kara delik, kırmızı dev bir yıldıza ikili sistem oluşturmuş görünüyor. iki bin yirmi bir yılında keşfedilen bu kara delik, yıldızsal kütleli kara delik kategorisine girer, yani devasa bir yıldızın çökmesiyle oluşmuştur. Tek boynuzun tek özelliği, daha önce keşfedilen dünyaya en yakın kara delik olma özelliği değil. Bu kara delik aynı zamanda bilinen en küçük kara deliklerden biridir. Çoğu kara delik güneşin kütlesinden çok daha büyükken, tek boynuz sadece güneşin kütlesinin yaklaşık üç katıdır. Bu küçük boyut, kara deliğin etrafındaki maddeyi çekmede zorlanmasına neden olur ve bu da onu keşfetmeyi oldukça zorlaştırır. The Unicorn kara deliği çok küçük ve sönük olduğu için doğrudan gözlemlemek zordur. Bilim insanları tek boynuzu refakatçi yıldızdan gelen ışığın Doppler kaymasını inceleyerek keşfetmeyi başardılar. Doppler kayması, bir dalganın frekansının kaynak ve gözlemcinin göreli hareketine bağlı olarak değişmesi olayıdır. Bu durumda refakatçi yıldız tek boynuzun etrafında yüksek hızda dönüyor ve yıldızdan gelen ışığın gerilmesine veya kırmızıya kaymasına neden oluyor. Bilim adamları kırmızıya kaymanın miktarını ölçerek yıldızın etrafında dolanan ve tek boynuz kara deliği olduğuna inandıkları karanlık cismin kütlesini belirlemeyi başardılar. Tek boynuz kara deliği evrenin işleyişi hakkında önemli bilgiler sunar. Bilim insanları bu kara deliği inceleyerek kara delik oluşumunun ve evriminin mekanizmalarını daha iyi anlayabilirler. Ayrıca tek boynuz kara deliği, galaksimizin karanlık maddesinin doğası hakkında da bilgi verebilir. Videomuzun sonuna geldik. Bu tarz içerikleri izlemek istiyorsanız kanalımıza abone olup takip etmeyi unutmayınız.